Arkadaşlar merhaba. Beyzagül henüz 4 yaşında. Ama bazı kelimeleri dili dönmediği için kelimeleri çalışıyoruz. El salla arkadaşlarına.
Evet.
Evet, başlayalım.
Başlayalım.
N.
El.
N.
El.
N.
El.
El değil. N.
El.
An.
Al.
An.
An.
İn.
İn.
Ne.
Ne.
Na.
Na.
Ni.
Na.
Ni.
Ni.
Nel.
Ne.
Nel.
Ne.
Ha. Nal.
Na.
Nek.
Na.
Anla.
Anna.
Anla.
Anna.
Enli.
Andy.
En.
Andy.
Li. Enli.
Andy.
Buraya gel Beyza.
Gel.
An.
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 Da.
An. Evet. An.
An.
Ne.
Ne.
Ver bakayım.
Bu.
Buradan devam et.
Tamam.
Anla.
Abda.
Enli.
Andy.
Anne.
Anne.
Na.
Na.
Ne.
Ne.
İnek.
İnek.
Na.
Na.
Ne.
Ne.
Nane.
Nane.
İnek.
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 Ekin.
Erkek.
Ekin.
Erkek.
Ekin.
Erkek.
Ekin.
Erkek.
Ekin.
Erkek.
Ekin.
Erkek. Bitti.
Anne.
Anne.
Nane.
Nane.
Ek. Biraz öne gel. Nine.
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 Eline.
Ele.
Lale.
Lale.
Al.
Al.
Lale.
Lale.
Anneni.
Anne.
Anneni.
Anne.
Anneni.
Anne.
Ni.
Ne.
Anla.
Allah.
Bitti.
Anne bu.
Bay bay yap arkadaşlarına.
Anne bir de tek. Bir de
Burayı bir daha mı okumak istiyorsun? Tamam.